Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Drift Max'e devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar sizinle beraber Drift Max'te bugün bu arabayı almaya çalışacağız. altmış yedi bin lira T L daha doğrusu. Dolar bazında galiba, euro galiba, bilmiyorum. Ama hemen bir başlayalım. Ee, hemen bir başlayalım bakalım. Ee, şöyle bir başlayalım. Böyle gidiyoruz arkadaşlar. Gidelim. Full köklememiz lazım burada. Araba zorlanıyor ya. Bu arada bugün o arabayı alacağız. Bugün onunla uğraşacağız yani. Video artık kaç dakika olursa olsun. Evet. Yükleniyoruz da gaz gitmiyor. Son gaz bu kadar mı yani? Oyun donuyor şu anda bende. Evet. Geçtik ilk yere. Bu arada karlı bölümü kapatacağım. Hiç iyi değil karlı bölüm. Supra! Ama Supra Supralıktan çıkmış şu anda. Oyun çok kasıyor. Evet, mis gibiydi. Şöyle bir açalım. Bakalım arkadaşlar ne kadar güzel sürebileceğim. Onu da bir test etmiş oluyoruz böylelikle.
Evet arkadaşlar, şu anda gidiyoruz da çok kasıyor oyun ya. İnanılmaz bir derecede kasıyor şu anda oyun. Bu arada Stumble Guys'ın devamı gelecek, haberiniz olsun. Yakın bir zamanda. Hatta yarın bile atabilirim eğer yani karta para yüklersem. Yine Stumble Guys oynarız yani. Sıkıntı yok. Bu arada tüm karakterleri çıkartmaya çalışacağım ciddi ciddi. Evet. Mis gibi gittik. Araba değiştirecektim bir saniye. Araba değiştirelim. Bir de şu sesi kapatalım arkadaşlar. Şey sesini bekleyin bir saniye. Oyun donuyor çünkü. Lastik izini kapattık. Ee, şuradan şu arabamızı bir alalım, bununla gidelim. Ee, bakalım. Bununla nasıl gidebileceğiz? E kanka daha kötü oldu. Ne oluyor lan tablete? Kafayı yedi. Tablet bu oyunda da kafayı yemezsin be. Oyun şu anda fena bir şekilde kasıyor gördüğünüz üzere. Hiçbir şeye dokunmuyorum şu anda. Ne oluyor lan? Şşş, alo. Oyun dondu. Hmm.
Neden? Neden ama? Oyun çok kötü şu anda donması. Evet. Evet. Neyse bir şey tof şeyi modifiye edelim arkadaşlar. Ee, Supra'mızı bir modifiye edelim arkadaşlar. Bugün almayalım o arabayı. Çünkü imkanı yok şu anda, oyun çok fena donuyor. Nedensiz bir şekilde. Bir saniye videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Supra'yı bir modifiye edelim. Supra. Buradan bir şey, şey yapıştırabilsek elli bin lira. Oha lan, araba bile o kadar. Yarısı. on bin dolar. Ee, Supra'yı bir boyayalım ya. Supra güzel mi acaba? Supra'ya yakışır bir boyama. Kırmızı. Kırmızı yakışır Supra'mıza. Ama oyun yine dondu. Donacak. Bir şunu bir basalım yedi bin beş yüzlü. Salarsa tabi tablet artık donmazsa çok güzel olacak. Bir yıla herhalde gösterir bize. Oyun niye donuyor ya? Ee, oyunun şu anda bana yanıt vermesi gerekiyor. Bir saniye ya, çıkalım. Çıkalım. Sizin önünüzde çıkabilirim. Sıkıntı yok. Ekranımda zaten paylaşmamak istemediğim bir şey yok. Ee, şuradan bir şey yapalım. Happy Mod inik tabii ki de her tablette bulunması gereken bir şey. Bana gerekiyor. O yüzden Happy Mod inik. Şu Octopus'u da bir kapatalım arkadaşlar sizinle beraber. Ee, ekranımı görebilirsiniz. Benim için sıkıntı yok. Zaten birkaç tane tek oyun var tablette neredeyse, daha var da. Ayrı konu da. Neyse şuradan bir Drift Max'i bir açalım. Açtık. Girelim. Ee, okuyor, tamam. Açıldı. Bir saniye ekranı bir silmem lazım.
Bu yakıştı ya. Şimşek McQueen'e benzetmek istiyorum arabayı. Hı, yakıştı bu. Bunu bir alalım arkadaşlar Supra'ya. Supra'ya yakışır bu renk. Bir de o ateş renginde yaptık mı var ya. Jilet. Hemen bir basalım, kökleyelim gazı. Şu anda hiç donmuyor neredeyse. Güzel donmaması. Hiç kameradan hayatta oynanmıyor arkadaşlar ya, çok zor. Bu arada Mustafa'nın bilgisayarını satın alacağım arkadaşlar. Onda videosu gelir. Mustafa eğer bu videoyu izliyorsa kerizsin. Neyse. Keriz demeyelim şimdi adama, yazıktır. Ama şimdi parası, paramı da vermez arkadaşlar bu şimdi. Zaten arkadaşlar bu arada ee, bizim para kazanmamız askıya alındı birkaç günlüğüne. Yani para kazanamıyoruz şu anda YouTube'dan. O yüzden yani biraz bir like atın ya arkadaşlar ya. Bir like atın da arkadaşlar bir moralimiz düzelsin. Zaten açılmadı arkadaşlar. Para kazanmamız açık diye gözüküyor da askıya alındı. Duraklatıldı yani, üyelikler falan her şey duraklatıldı. Hiçbir yerden para alamıyoruz. Askıya neden alındığını gram gram yani anlamış bile değilim. Askıya alınmasının nedenini hiç bilmiyorum ciddi ciddi. Bir şuradan tekrar bir şey yapalım. Mustafa'nın bilgisayarını alınca Euro Truck videoları gelecek. Ama dört ay sonra alacağım tabii ki de. dört ay sonraya bekleyeceksiniz yani. Belki telefon da alabilirim kendime. Yani şu anlık belli değil. Eğer telefon alırsam daha güzel videolar gelir. Bu sefer bin seksen p videolar gelir ciddi ciddi bin seksen. Yani açarım videoyu bin seksene. Şöyle bir gidelim. Basıyoruz.
Güzelce bir gidelim arkadaşlar. Bayağı bir para kasıyoruz bu arada. Evet. Güzel. elli bin lira, elli bin dolar yapıp bırakacağım. Hatta modifiye de edebiliriz bunu. Supra'yı. Supra yapacağız aracı. Çok iyi bu arada ya. Max'i de var da arkadaşlar, Max'i çok ağır oyunu. Yani bu tablette bayağı bir kasıyor. Arkadaşlar bir videoya like atın ya arkadaşlar, cidden hiç like gelmiyor bu aralar arkadaşlar ya videolara. Boşa çekiyormuş gibime geliyor. Geçen günde zaten Stumble Guys'a gördünüz ne kadar yatırdığımı. Yani artık bayağı bir para yatırıyorum arkadaşlar, fark ettiyseniz. Yani birazcık yardım etseniz ne olacak bize? Yani o kadar yardım ediyoruz. Video, video para yatırıyoruz. Normalde yatırmam, videoda para yatırmam ama yatırıyorum daha doğrusu da kendi kanalımda yatırırım. Ama Mustafa'nın bakın kanalında yatırıyorum ama karşılığını alamıyorum. Mustafa tabi vermiyor bana. Gelmediği için para doğru düzgün gelmiyor. Size bir gün ne, ne kadar geldiğini göstereceğim. Yani haberiniz olsun. Videoda göstereceğim. Yani şu kadar para kazanıyoruz. Yani yeni iki yüz lira oldu arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. Tam tamına yedi yıldır bekliyor Mustafa iki yüz olması için. Yeni oldu iki yüz lira. Ve elli bin oldu. Burada elli bin. Yani yeni iki yüz lira oldu arkadaşlar. Yani kaç yıldır bekliyor çocuk. Of. Yakıyor bu arada, bunu aldım bu arada. Net aldım. Yakıyorsun be. Alıyoruz arkadaşlar. Alıyorum. Çok iyi bu arada.
Çok çok iyi. Aldım. Gram da gram da umurumda değil. Evet arkadaşlar, bugün sizinle yani e, Supra'yı modifiye ettik. E, videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Cidden artık bir yani takipçimiz düşüyor. yirmi yani on dokuz bin yedi yüzlerdeyiz yani arkadaşlar, yani biraz abone olun ya. Mustafa da video atıyor, ben de video atıyorum. Bir Mustafa, bir ben, bir Mustafa, bir ben atıyoruz. Yani hemen bir yani artık bir arkadaşlarınıza da paylaşın yani. Söyleyin şöyle bir kanal var diye. Yani artık daha güzel videolar gelecek. Mustafa'nın bilgisayarını ben alınca arkadaşlar daha çok bilgisayar videosu gelecek. Bilmiyorum yani bilgisayar da alabilirim. Poco X üç Pro da alabilirim. Yani belli olmaz. Yani bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yani like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.